Geriye çekelim. Bu tarafa, bu tarafa dönürsün.
Dersinize başarılar.
Yavaş yavaş geriye çekelim. Evet, çekiliyorsun.
Görevi millete hizmet etmektir. Millete silah doğrultanlara hizmet etmek değildir kardeşim. Yerel yöneticilerin terör örgütü ile yakın irtibatı devletin de milletin de kabul edebileceği bir şey değildir. Milletimiz her zaman kendisine hizmet edenleri baş tacı yaparken terörle arasına mesafe koyamayanlara asla geçit vermemiştir. Bu millet iradesini terörle bağlantısı olanlara teslim etmemiştir ve etmeyecektir. Biz milletimizin güvenini ve huzurunu tehdit eden bu tür ilişkilerin karşısında milletin vicdanını temsil etmek durumundayız. Ve kararlılığımızı bu hain yapılara karşı göstermekten bir an bile geri durmayacağız. İşgücü uyum, uyum programımız ile yeni bir gelişmeyi de buradan siz kardeşlerime, Aksaraylı kardeşlerime duyurmak isterim. İşgücü uyum programımız ile yeni bir gelişme ve bir müjdeyi de buradan size vermek isterim. Vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda İşgücü uyum programı katılımcılarına ödenek ücrette artış gerçekleştirildi. İşgücü uyum programı yönetmeliğimizde yaptığımız değişiklik ile İ U P katılımcılarına ödenek, ödenecek olan asgari ücretin sekiz yüz otuz üç liraya yükseldi. Yani günlük sekiz yüz otuz üç liraya yükseldi. Bu vesileyle bugün İşgücü Uyum Programı kapsamında Aksaray ilimize bin beş yüz kişilik tahsis yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun size.
Milletimiz bizi bu göreve layık gördüğü sürece de yatırımcı, yatırımlarımızı sürdüreceğiz inşallah. Ancak maalesef biz yaptıkça birileri ısrarla yıkım siyaseti yapmaya da devam ediyor. Biz her gün yeni bir eserle, yeni bir icraatle ülkemize hakkı olan itibarı geri kazandırma çabası içerisindeyken birileri terörle, kaosla ülkemizin hedeflerine emin adımlarla yürüyüşünü yavaşlatma derdinde. Ezelden beri demokrasiye, milli iradeye ve milli çıkarlarımıza kastederek Türk siyasetinin başına bela olmaktan başka hiçbir niteliği olmayanlar kurulduğu günden beri adeta ateşten gömlek giymeyi göze alarak canla başla tüm engellere rağmen Türkiye için çalışan kadroları anlayamadılar, anlayacaklarını da düşünmüyorum. Ve biz buradan bir kez daha ifade ediyoruz ki inatla çalışmaya ve üretmeye devam edeceğiz. Türkiye'nin gücünden, potansiyelinden asla umudumuzu kesmeyecek, hep daha iyisi, hep daha ilerisi için gayret etmeye devam edeceğiz. İnanıyoruz ki biz güçlendikçe coğrafyamızda huzur bulacak. Daha adil bir dünya adına Gazze başta olmak üzere zulüm altındaki tüm coğrafyaların yüzünün gülmesi adına tarih boyunca mazlumlara en çok kol kanat germiş ülkemizin güçlü olması bir zorunluluktur. Sahip olduğu gücü zayıflara zulmetmek için değil, onlara hamilik yapmak için kullanan Türkiye'nin bu küresel düzende söz sahibi olması son derece önemlidir.
Kıymetli delegelerimiz, oylarımızı kullanmadan salondan ayrılmayalım.